Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Bugün basketbol oynayacağız arkadaşlar Roblox'ta. Video beğenmeyi unutmayın. Bugünün üçüncü videosu mu öyle bir şey galiba. Ee, şimdi şöyle basket atıyoruz. Space'e tıklayarak veya E ile, mesela E'ye tıklıyorum. Tam ortada durdurmaya çalışıyorum ve böyle basket atmaya çalışıyorum. Şimdi hop yüzde yüz bam. Böyle para kasmaya çalışacağız. Ben altı nokta otuz beş K para yani kastım. Video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Burada tank yani e, join tank starting falan falan. Okey dedim, video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir görev aldım oradan bir tane. Şimdi bir tane diyor ki bilmem ne dans. Abi ne yapacağımı anlamadım, neyse. Evet, yarışmaya falan katıl diyor yanda. Evet, buradan arkadaşlar bizim animasyon levelimizi arttırabiliyoruz arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey. Şimdi arkadaşlar şöyle çıkalım. Cancel diyelim. Bakın zıplıyorum. Çok iyi ya. Bak buradan bir atlarım. Atlayamadım. Abi millet nereden atlıyor? Oy. Baba. Oy. Adam atladı da gitmedi. Oğlum zıplamıyorum lan. Oğlum ne oldu? <laughs> Zıplamıyor karakter. Ha, az önce bir an Ta Aa, attım bu arada. Neyse. Şimdi bir kendimize bir top alalım. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi kendimize bir top alacağım. Arkadaşlar. E, evet arkadaşlar şimdi burada toplarımız var. Bu top beş yüzlük bir top. Evet, burada iki K'lık bir top var. Bizim paramız üç K. Şöyle toplarımıza bakalım. sekiz K'lık top var. on beş K'lık top var. otuz K'lık top var. altmış K'lık top var. yüz yirmi beş K'lık top var. iki yüz elli K'lık top var ve iki yüz doksan dokuz Robux'luk ve dört yüz doksan dokuz Robux'luk bir top var. Ee, ben bunları belki alırım. Birazdan şöyle bir dakika. Oy, üç bin Robux mu? Oy, üç bin Robux'luk top mu olur arkadaşım? bir milyon. sekiz milyon. elli milyon. Ha, başa döndük. Abi ben şimdi şöyle buradan iki K'lık top alıyorum. Video beğenmeyi unutmayın. iki K'lık top aldım, bakalım nasıl. Abi şekil mi değiş? Oo, bayağı iyi para veriyor. Abi bak buradan atabilirim umarım. Hop. Attım bu arada. Ya gelmedi tam. Tam şuradan atacağım bak, tam buradan.
Abi attım. Üf, üç yüz seksen sekiz para verdi. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bayağı iyi para veriyor. Kaçırdım. Dur buradan açacağım. Rob Smash. Evet şöyle zıpla bakalım. Çok zor kasılıyor oyun. Bayağı bir zor abi. Ben altı K'yı nasıl yaptığımı sorarsanız arkadaşlar videonun başında görev yaptım. Ama görev de zordu abi. Bir daha bu videoda görev yapmamaya çalışacağım. Lobsander. Evet şimdi burada en giy, giy, giysi, giysilerimiz var. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Burada dunk yani basket şey giysilerimiz var. Şuradan güzel bir giysi alalım kendimize. dört nokta dört K'lı değil. Bunu alalım. Pıs dedim ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunu da aldım. Evet uf, kıyafetimiz yakıştı. Lops bam. Hop. Bam. Abi kıyafeti daha mı iyi oynuyoruz sanki? Üf abi çok iyi. Kıyafeti bayağı beğendim. Bayağı seri kasılıyor ama zor işte. Ay kaçırdım. Dur şuradan atmayı deneyeceğim. Şöyle. Ops ve ah gelmedi. Ve şimdi arkadaşlar bal, bal kısmına yani top kısmında bir daha geliyorum. Evet videoyu beğenmeyi unutmayın. En sona doğru geldim. Şöyle. Yarışma falan da var abi. Şöyle toplarımız var gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizin için bu topu almaya çalışacağım. dört yüz doksan dokuz Robux arkadaşlar. Sizin için bunu satın alıyorum. Arkadaşlar buz topunu satın alıyorum. Hepinizi seviyorum. Hadi bakalım. Abi sizin için aldım. Aldım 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 aldım. Çık çık. Abi buz topu geldi. Buz topu geldi. Bakalım nasıl atıyor. Robux. Oh! Abi kırk K otuz sekiz K para verdi. Abi topa bak. Ops. Abi kırk üç K veriyor. yüz K'ya bir saniyede ulaştım. Abi top bizi coşturdu. Bu arada yüz kırk bir K mı? Abi top bizi coşturdu. Çok iyi ya. Abi topa bakın. Bayağı iyi. Bayağı bir Robux verdik ama değdi. Bayağı iyi top abi. Şuna bakın. Abi çok iyi. Şimdi buradan güçlendirmelerimi yapacağım. Tank. yirmi beş K hemen yapalım. yirmi beş K paramız bitecek. <laughs> Tabii çok güzel yapmışlar ya. Tank kısmına gelelim. Buradan güçlendirmemizi yapalım. Şunlar. Şans, şanssız. Bunu full yap. Oyha. Oyha. Dur bir dakika. Seni arttır. Seni de arttır aynı şekilde. Bunu bitir hatta abi direkt. Yok. Dur. Bunu bir diş geri yapacağız. Şöyle yapacağız. Bunu şöyle yapalım. Craft diyelim. Evet bunları yapalım şimdi de. Hop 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 hop. Tamamdır. Evet en alttakini yapalım şimdi de.
Dur ya. Evet şöyle yapalım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizin için Robux harcadım. Şöyle alalım. Evet Robux almıştım. Çok iyi. Ve şöyle atalım. Abi. Abi. Ta şu karşıdan atmayı deneyeceğim bakalım. Buradan atmayı deneyeceğim tam. Aa değiyordu. Giriyordu bu arada. Bir dakika bir daha deneyeceğim. Adamlara bakın abi. Düzgün tutturmam lazım. Hop. yüzde yetmiş abi yüzde yüz yapmam lazım. Biraz zor yapılıyor. Adam bak basket atıyor. Ben atamıyorum. Biraz yakınlaşmam lazım galiba. yüzde elli bir çok basket attım. yüz K verdi. Abi dur buradan basket atacağım. Basket. yüzde yüz. Huh, takla attım, takla attım. üç yüz K, üç yüz K coştuk, coş, coştuk. Abi coştuk. Hops, hops, bam. beş yüz K. Coştuk, coştuk, do, coştuk. Hop, yüz altmış iki olmadı. Bir de abi çok fena coştuk. Başladığımızda iki K, iki bini falan zor yapıyorduk. Şimdi abi beş yüz binlerdeyiz, altı yüz binlerdeyiz abi. Topla coştuk ya. Kıyafet falan da satın alacağım şimdi. Bu parayla falan. Üf. Abi. <laughs> Bir heyecan yaptım. Su. Abi <gasps> bir milyon paramız var. Video ben benim bir milyon paramız var. Hop. Hep yüzde yüz abi. Hep yüzde yüz. Şuradan bir deneyeyim abi. Olmayacak ama. Oo! Oo, dur dur. <laughs> Abi dur karşı taraftan açacağım dur. Abi dur çık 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 çık. Şuradan açacağım. Lops. Yüzde sıfır mı? Yetişemedim. Abi bir nokta otuz yedi milyon paramız var. bir nokta üç yüz yetmiş bin paramız var. Şimdi bununla bir kıyafet alalım kendimize. Şöyle hemen hızlıca. Evet burada tam. Yani evet şöyle yapalım. Geç abi bunu. Bu ne ya? dört nokta beş K. Bunlar ne abi? Ezik kıyafetleri. Abi, hayır gelmek istemiyorum. Dank abi. üç yüz K bak güzelleşiyor. Üf bunu alalım. bir milyon abi. Para bitti, para bitti. Üf çok yakıştı bu arada. Abi şöyle bir takla atarak elli beş K para kazanılır mı ya? Bakın abi bunlar noob'lar ya. Ben hemen Robux harcadık, fena bir para var. Ops üf. Aa, paraya bak altı yüz elli beş K paramız var. bir milyona bir daha ulaşacağım dur. Çık abi. Hop yüzde yüz Robux bam. Evet bir milyona bir daha ulaştık. Çok güzel bu top coşturdu. Abi beş yüz Robux verdim ama. Bayağı da yetişemedik galiba. Yetiştik. bir milyon paramız var. Abi kıyafet de coşturdu ekstradan. Biraz daha geri gidelim. Ha, buradan atacağım.
yüzde otuz üçle bile yakınına kadar gidiyorum. Eskiden bak buradan bile atamadım. Atışa bak be, üf. yetmiş bir K arkadaşlar, yakından yetmiş bir K, uzaktan bayağı veriyor. Abi ben şimdi buradan atsam büyük ihtimalle bir milyon falan verecektir. Ama bakın buradan ne kadar iyi yaparsanız yapın gelmiyor. Topumuz güzel, daha güzelleştirmemiz lazım. Abi millet çok iyi oyunda. Hop bam. Abi bak en ortada durdurdum, yüzde sıfır dedi. Evet yani olmadı. Şimdi hemen buradan gidelim. Buradan güçlerimizi arttıralım. Evet en son bu vardı. Evet Scruffy'm. Scruffy'm. Sizlere bir Scruffy'm yapalım. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizin için Robux harcadım ve bayağı bir pro olduk bugünkü videomuzda. Şimdi bayağı geri çıkacağım. Ve son kez atıyorum. Bakalım nasıl güçlenmişim. Bir dakika daha da geri. Hmm. Hop. yüzde otuz iki. Oy. Düzgün tutturan tuttursam bir milyon falan gelecekti. Abi moralim bozuk ya. Abi çok Robux gitti. Ama çok <gasps> üç yüz K verdi. Abi dur şuradan açacağım. Dur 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 dur. Gaza geldim, gaza geldim, gaza geldim. Bir de buradan atıyormuşum abi. Hop. Yok yüzde sıfır. What? Ah giriyordu bu arada. Son kez em, daha atalım buradan ileriden. Ve videomuzu bitirelim. on bir dakika olmuş sizin için Robux açtım bu videoda. Şöyle hop. Evet arkadaşlar em, bayağı bir güzel yani. Şuradan bir tane daha açacağım. Tam orta sahadan atıyorum bu. Dur ya reset çekelim. Evet video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İkinci bölümde gelecek. Ben biraz kasarım büyük ihtimalle arkadaşlar. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın ve kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve hoşçakalın.